Günaydın herkese. 2023'ün bu güzel sabahından mutlu, güzel yıllar olsun herkes için. Hello Van Life yola çıkıyor. <laughs> Kızlar nasıl, mutluyuz değil mi?
Evet.
<laughs> Bugün <laughs> geliyor. Hadi Serap, seni bekliyoruz. Vallahi bunu ilk aldığımda bir yıldır ben bunu yapmayla uğraşıyordum. Bitti. Bugün ilk kez kız arkadaşlarımı aldım ve şöyle bir keyif yapalım dedik. Hem aracımızı da biraz denemiş olacağız. Hem de keyifli bir yolculuk yapmayı düşünüyoruz. Karavan benim hayalimdi. Çok uzun yıllardır kurduğum bir hayaldi. Ben bu hayali gerçekleştirdim. Herkesin hayali gerçek olsun.
Günaydın.
Günaydın Serap, hoş geldin. <laughs> Biz böyle kız kıza güzel bir yolculuğa çıkıyoruz. Evet. Kızlar siz konuşun. Ben aracı kullanmaya başlayayım.
Tam, evet.
Haydi bakalım size. Kameralar sizde. Gidiyoruz. Hazır mıyız kızlar?
Hazırız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. İLİA yollarda.
Hadi.
Gidiyoruz. <laughs> Evet.
Evet.
Ne yapıyoruz bugün? Güzel bir
kahvaltı yapacağız.
Kahvaltı yapacağız, evet.
Evet, kahvaltıyla güne başlıyoruz.
Keyifli.
Gecemiz güzeldi. Aa.
Kalk.
Kalk oradan.
<laughs> Hiç umursamıyor bile.
Vallahi bakmıyor bile.
Vallahi umursamıyor. Altında kalacak.
Ya.
Evet. Şimdi bir arkadaşımız daha var. Fundağımızı alacağız bizim oradan.
Eve uğrayacaktım.
Eve uğrayacağım. Benim diğer araçtan kamp sandalyelerimizi alacağız. Ondan sonra da kim tutar bizi? Yolların Fatihi geliyor. <laughs> Ne diyelim?
Bence kapat artık.
Tek hedefimiz biz bugün ilk kez Van Life, Hello Van Life İLİA ile yollara çıkıyoruz. Geçen yılbaşıydı değil mi Serap?
Evet.
Serap bana bu küçük hediyeyi getirdi. Çok hoşuma gitti ve benim karavan sevgimi çok iyi bildiği için bana böyle küçük bir hediye getirdi. Çok da güzel totem yaptı. Yılbaşından yaklaşık bir ay sonra ben aracımı aldım. İçinin dizaynı şu bu falan derken karavanıma kavuştu. <clears throat> Bu Volkswagen değil mi?
Evet.
Biz Mercedes Sprinter'ını aldık. <laughs> Bugün ilk kez kızlarla Kahvaltıya gidiyoruz. Güzel bir kamp, kamp demeyelim, güzel bir kahvaltı günümüz olacak. Arkadaşıma çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel bir totem yaptı. Çok güzel. O kadar canı gönülden yaptı ki çok kısa sürede benim yani yıllarca kurduğum hayalim bir ay gibi kısa sürede ben aracımı aldım.
Ben çok mutlu oldum.
Çok mutluyum.
Ve totemimiz de bugün bizimle birlikte.
Ve totemimiz de bugün bizimle birlikte.
<laughs> Gördükçe mutlu oluyorum.
Kızlar herkes tutsun, güzel bir hayal kursun. Güzel bir dilek tutalım.
Her şey çok güzel olsun.
Her şey çok güzel olsun. Her anlamda.
Aynen. Amin. Evet.
<laughs> Dilekleriniz, sizler de güzel bir dilek tutun. İnanın bana çok uğurlu geldi. Bunu tutarak siz de dileğinizi tutun.
İnşallah.
Emin olun sizin toteminiz de gerçek olacaktır. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet. Yazdan kalma bir gün Adana'da. Çok güzel bir karavanımızla çıktık kızlarla kahvaltı yapmaya. Serapcığım kolay gelsin. Ellerine sağlık.
Sağ ol. Elinize sağlık.
Fundacığım gayet hoş görünüyorsunuz. <laughs> Zaten 10 parmağı 10 marifet Ayşe canım. Ellerine sağlık. Bu arada karavanımızdaki ocak tüpünün contasının bozulmasıyla beraber Allah'tan bizim bu dağcılıkta, kamplarda kullandığımız kamp ocağımı karavana atmıştım. Çok işimize yaradı. Bütün çayımızı orada demledik. Şu an işte bir şeyler daha yapıyoruz. Keyifli güzel bir gün olacak. Hava inanılmaz sıcak. Türkiye'nin en sıcak memleketi <laughs> Adana'mız, öyle diyelim. Bu arada burada bir sürü komşularımız var. Bizim şehrimize gelenler. Şöyle birkaç tane karavan, 4 tane arka arkaya.
Yumurta kırıyoruz sadece bu sade mi?
Yumurta da kıralım. Şimdi kahvaltının üstüne de kahvesiz olmaz canım. Misler gibi kahvemiz de kaynıyor. Bardaklarımız, çerezimiz, meyvemiz, her şeyimiz var. Funda sadece telefonuyla uğraşıyor. Eline sağlık Fundacığım. Serap sen suyunu iç bebeğim, afiyet olsun. <laughs> Sana daha şarap yok. İçmeyi bilmiyorsun çünkü. <laughs> Değil mi Ayşe? Serap'a şarap marap içki yok. İçmeyi bilmiyor.